Yayınlamayacaksın değil mi?
Yayınlarım.
Ha, yayınlama.
Duran abi. Duran geldi Adana'ya.
Gözü aydın kardeşim.
İstanbul'dan.
Hepimize gözü aydın daha doğrusu.
Sağ olasın. Bugün de günlerden ne? 17 Ekim 2021 Pazar.
Pazar. Evet.
Evet Duran Bey. Sıkma kendini. <laughs>
Nasılsın Duran abi? İyisin inşallah.
Allah razı olsun. Sen nasılsın? İyi misin?
İyi vallahi çok şükür.
Nasıl gidiyor işler? İyi mi?
İyi vallahi koşturmaca.
Allah razı olsun.
Koşturmaca. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok şükür, çok şükür.
İyi gördüm vallahi.
Mücadele.
Aynen öyle. Bende de aynı.
Allah kolaylık, kuvvet versin.
Mide. Şu midemizi de halledersek.
15 gün önce buradaydık Duran abi.
Maalesef öyle oldu evet.
Sonra kaybolduk. Şimdi geri geldik. <laughs>
Gelmelerinize ya bir daha gitmelerinize değil amına koyayım.
Aynen öyle.
Sen Birsen ablanın şeyini yapa dur. Birsen abla ver şeye. Duran yapacak senin şeylerini. Flaşlarını ver.
Vereceğiz. 2 dakika müsaade.
Bugünkü tarihi de söyledik.
Kahve yapıyoruz.
Bugünkü tarihte 17 Ekim 2021 Pazar.
Ha?
5 yıldızlı Birsen Umay
Ve Duran Umay. Ay.
Birsen Umay, Birsen Umay patentini satın aldı ya Duran abiden.
Öyle mi?
Otelin şeyini, patentini satın aldı. Öyle değil mi?
Zaten bir evde, evet.
En çok kadınlar hakim olduğu için. <laughs>
Personellerinizi yalnız kontrol kullanın.
Vallahi personelimden çok memnunum şu anda.
Bu personelden ben de memnunum canım. Şu anda bir sıkıntı yok da bir önceki personel müşteriye sert davranıyordu.
Memnun kaldım değil mi? Öyle mi?
Tamam.
Aha.
Yayını kapatıyorum.
O personel sizi beğenmiş.
Acaba bu personeli o hale getiren ne?
Müşteri olabilir mi?
Ne olay?
Hayır,
Olay ne?
Müşteri veli nimetimizdir.
bu personel sizi beğendi diye 40 senedir size bakıyor.
Olay ne? Olay.
Bak az değil hani bunlar. Çok büyük fedakarlık var.
Müşteri, personel müşteri veli nimetimizdir demek zorunda.
Çok.
Ha. Ha, siz de patronluk döşüyorsunuz.
Zorunda. Ben müşteriyim, müşteri, ben patron değilim.
Yemezler ya. Biz gidersek çok ağlarsınız.
Kapatıyorum yayını.
Kapat kapat yoksa çok daha kötü üsluplar gelecek. <laughs>
Karne zayıflayacak, karne.
Hem de nasıl?
Karne zayıflayacak, karne.
Hem de nasıl? Değil mi hayatım?
Hiç. Hiç.
Vatandaş hissetmesin diye ekonomik krizi. Böyle söyledi eski AKP vekillerinden biri. Hissedilmeyecek gibi de değil doğrusu. Hep 50 liralık benzin alıyorum diyenler artık 50 liralık benzinle akaryakıt istasyonundan çıkamayacak durumdalar. Arabayı ittirmek gerekecek. Genellikle lüks yerlerden fotoğraf paylaşmıyorum ama akaryakıt istasyonundayım diye Instagram'da fotoğraf paylaşanlar var.
Pantolonu da giyeyim mi ben?
Motorine.
Evet.
Haydi.
Gel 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 Necip Bey.
Evet Duran
Dilek tut,
47.
Bey.
47 olduk.
dilek tut, dilek tut.
47 olduk.
Duran Bey hoş geldiniz Adana'ya.
Dilek tut, dilek tut.
47 olduk.
47 yaşa mı girdim?
47.
1974, 2021.
Dilek tut.
Bugün
2021.
Dilek tut öyle, öyle üfle.
19 Ekim 2021 günlerden salı.
Dilek tut
Günlerden salı.
Ve Adana'dayız, evimizdeyiz.
öyle, içinden tut öyle.
Hadi, dilek tut ve de üfle.
Hadi ya. Ay anneciğim hadi. Tuttun mu dilek?
Tuttum.
Bir de şöyle ben selfie yapayım.
Hadi.
Ha, bak Ayfer Hanım bak selfie.
Sağlık.
Ah yap.
Sağlık denedik. Sağlık.
Video bu.
Heh. Dur. Ay.
Böyle sağlık videosu.
Evet.
Sağlık mı diyorsun? Bugün <laughs> endoskopi de olduk.
Eksik.
Evet, evet. Hadi hayırlısı.
Eksik. Eksik könüler var.
<laughs> Eksik çöneler.
En mühimi sağlığına dikkat edeceksin.
Evet.
Evet.
Sağlık, sağlık, sağlık.
Sağlık.
Evet.
Huzur, huzur, huzur.
Huzur.
Arkadan mutluluk, mutluluk,
Mutluluk mu?
Ama kim eksik?
mutluluk geliyor.
Gülçin de.
Egehan, Dürhan, aman Gülçin, Çiğdem eksik.
Evet.
Hadi. İnşallah seni hep beraber.
Gülçin de olsa iyi olurdu. Çiğdem de Egehan da olsa iyi olurdu.
Evet. Aynen.
Merhabalar Dürhancığım. Önce 19 Ekim doğum gününü şimdiden kutlamayı uygun gördük. Sana şunu söyleyeyim. Sen 18 Ekim'le 19 Ekim'i bağlayan gece, gece saat 12:10'da, yani daha doğrusu 12:10 geçe geceliğin bu dünyaya teşrif ettiniz. Kayıtlarıma göre 3 kilo 750 gram, 57 santim boyunda idin. Ölçüm şeyi. Hastaneden aldım rapor şeyinde. Öyleydi. Sana mutluluklar diliyorum. Önce tabii ki mutluluktan önce sağlık, sağlık, sağlık. Sonra arkadan huzur, huzur, huzur. Daha sonra da zaten otomatikman diğer vagon mutluluk kendiliğinden gelir. Bazı şeyleri kendi içinde dert etmeyeceksin. Daha large olmaya çalışacaksın. Ha, bunu ben kendime de söylüyorum tabii ki. Bazen. İnsanoğlu tabii bazen stresli oluyor, bazen neşeli oluyor, bazen üzüntülü oluyor. İşte bunları idare edeceksin. Valla artık hepimizin bir nefeslik canı var. Bu mümkün olduğu kadar bu zamanı çok çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bir insan ömrü bu zaman birimi içinde noktanın da noktasının noktası gibi kabullenelim. Yani çok kısa. 100 sene, yani en uzun insan ömrü 100 sene desek o bile çok çok küçük bir zaman birimine denk geliyor. Öyle yorumlayabiliriz şekil olarak. Sana doğum gününde mutluluklar diliyorum. Gözlerinden öpüyorum. Babanız Necip Köni. Hatta babanız İsmail Necip Köni desem daha <laughs> uygun çünkü nüfus kağıdında öyle yazıyor. Meslek 45, yaş 35. Hadi gözlerinden öperim. Kendine iyi bak canım.
Dürhan kardeşim, sağlıklı, mutlu, güzel yıllar diliyorum sana. Ailecek diliyoruz.
İyi ki doğdun Dürhan.
İyi ki doğdun.
Hayırlı yıllar olsun inşallah.
İnşallah.
Öpüyoruz kocaman.
Bugün günlerden Dürhan. Selam Dürhancığım. Ben de senin doğum gününü kutlamak istiyorum. Hayatında istediğin ama her şey, her şey gerçeğe dönüşsün. Doğum günün kutlu olsun. Mutlu yıllar diliyorum Dürhan. Seni çok seviyoruz. Bye bye.
Çok değerli, pek kıymetli Dürhan abim. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. İyi ki seninle tanışmışım. Allah sağlıklı, huzurlu, mutlu, sevdiklerinle beraber uzun bir ömür versin inşallah. С днем рождения, дорогой друг. Желаю всего-всего самого наилучшего. Happy birthday to you, Mr. Abi. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun.
Дорогой друг Дюрхан, я поздравляю тебя с днем твоего рождения. Поздравляю тебя на русском языке, потому что знаю, что ты все поймешь, и ты знаешь язык очень хорошо. Мы с тобой можем общаться на этом языке. Желаю тебе здоровья. Здоровье нужно всем каждый день, и молодым, и старым. Желаю тебе удачи в жизни, интересной работы, интересных путешествий. В общем, всего-всего только самого наилучшего. Поздравляю. İyi şanslar. Поздравляю.
Arkadaş Dürhan, дорогой друг Dürhan, doğum günün kutlu olsun. Mutluluklar dilerim. George.
Dürhan amca, doğum gününüz kutlu olsun.
Dürhan, doğum günün kutlu olsun.
Kutlu olsun Dürhan. Aydın'dan sevgiler, selamlar.
Bye bye, bye bye.
О, комшо! Честит рожден ден! Желая ти здраве, рахат и весело изкарване. Ти си най-добрия комшо. На здраве!
Dürhancığım, merhabalar. Yeni yaşın kutlu olsun güzel oğlumuz. Allah sizi Gülçin'le ömür boyu mutlu etsin. Mutlu yaşayın, başarılı yolu açık olsun. Duran amcam ve ben sizi öpüyoruz.
Merhaba.
Merhaba. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl geçirmen dileğiyle nice yıllar olsun.
Nice nice yıllar geçirmeniz dileğiyle Duran abi.
Bahar da diyor,
İkimiz de burada.
Bahar da el sallıyor sana.
Hey, şaşkın. Hey, amca, amca doğum günün kutlu olsun. Sen neredesin?
Kutlu olsun. Evet.
Neredesin? Gel buralara.
Hemen bekliyoruz seni.
Happy birthday to you. Happy birthday, Uncle Dürhan.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Durhançik. Happy birthday to you. Mua. Mutlu yıllar arkadaşım. Görüşürüz.
Dürhancığım merhaba. Evet, 19 Ekim 1974. Bana, benim dünyama geldin. İyi ki geldin. Çünkü o kadar çok sevindim ki senin dünyaya gelişinde. Sarışın bir oğlandın. Hep beraberdik. Mutfakta yemek yaparken kering vardı, kering'e koyar. Senden sohbet ederdim tek başıma olduğum için. Sonra gittikçe büyüyorsun. Mesela 2 yaşında şeyi çok seviyordun. Matchbox oyunun oynamayı çok seviyordun. İkizler Apartmanı'nda otururken orada duvarlarda hep araba oynatıyordun. Sonra kreşe, Çukurbirliğe gittiğim için çok yakındı. Yuvam Anaokulu kreşe bırakırdım. Hiç ayrılmak istemezdin. Hep böyle camdan bakardın ağlayarak annem beni bırakıp gitti diye. Halbuki yarım gün çalışıyordum. Geliyordum, hemen seni alıyordum. Hiç ayrılmak istemezdin. Seni seviyoruz. Yıllar ne kadar da çabuk geçiyor. Yıl 74 geldi. 2021, 47 yıl su gibi geldi geçti. Daha dün gibi benim için hala çocuksun. Benim için hala büyük oğlumsun. Uzun zaman beraber, her şeyi beraber yaptık. Sonra arkadan kardeşin 7 sene sonra Yağan geldi. Seni seviyorum. İnşallah bugüne kadar belki iyi kötü günlerimiz oldu. Senin de öyle belki kendince. Ama inşallah daha güzel günler olur. Stressiz, üzüntüsüz, mutlu, iyi günlerin olur. İnşallah Gülçin'le birlikteliğiniz daim olur, mutlu olursunuz, huzurlu olursunuz. Hep hayatım boyunca hep size dua ettim, hala ediyorum. İnşallah güzel günleriniz olur birlikte. Bol bol emekli olur, bol bol gezersiniz, hayatın tadını alırsınız. Hani insanların dediği gibi hayat bugün, o da bir gün. Onun için kıymetini bilin. Seni seviyorum.
İnşallah ömrün uzun olur.
Doğum günün kutlu olsun sevgili Gürhan. Antalya'dan sevgiler, sana çiçekler. Her şey gönlünce olsun, bütün gizli dileklerin gerçekleşsin. Kimseye paylaşamadın, paylaşmaya cesaret edemedin. Öyle ince ince dileklerin gerçekleşsin. Her şeyin başı sağlık. Sevgili arkadaşım Gülçin'le de uzun sağlıklı bir ömür diliyorum. Dünyanın iki harika insanı bir yere gelir bir gelir işte. Bunlar da biri sensin. Çok iyi bir insansın. Diğeri de sevgili Gülçin'im. Ve ben sizi çok çok seviyorum. Sevgiler. Ayrıca sana da teşekkürler. Biliyorum müziğimin takipçisisin. Ve özellikle de hamam serisi dedi kuşlar. Tabii ki kuşlar derken Gülçin cik cik dedi. <laughs> Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Devamı da YouTube'da. Bütün hamam serisi. Devamı da YouTube'da, geri kalanı cap canlı yapacağız. Sevgiler, doğum günün kutlu olsun. Her şey gönlünce olsun. Sevgiler.
Dürhan merhaba, yeni yaşın kutlu olsun. Tüm sevdiklerinle, ailenle, güzel eşinle nice mutlu yaşların olsun.
Dürhan, ben fazla konuşamıyorum. <laughs> Mutlu yıllar diliyorum. Nice nice yıllara.
Yaş günü kutlu olsun.
Seni çok çok öpüyoruz.
Mutlu yaşlar Dürhan.
Nice nice yıllara.
Nice yıllara.
Dürhan abi, doğum günün kutlu olsun güzel kardeşim. Sana her şeyden önce sağlık, özel hayatında sevgi, huzur ve mutluluk, profesyonel hayatında başarılar diliyorum. Allah'tan istediğin, dilediğin her şeyin gerçekleşmesini diliyorum sana. Bir kez daha karşı karşıya oturup rakımızı içeceğimiz zamana kadar Allah'a emanet ol. Farklı kıtalarda buluşmak üzere. İyi eğlenceler.
Türkiye'nin, Rusya'nın ve Bulgaristan'ın paylaşamadığı büyük ticaret adamı sevgili kuzenim Dürhan. Yeni yaşının Gülçin'le birlikte sana saadet, mutluluk getirmesini dilerim. Her şey gönlünce olsun. Tebrikler.
Sevgili Dürhan, doğum günün kutlu olsun. Eşim, sevgilim, yol arkadaşım. Her şeyden önce sağlık ve sıhhat diliyorum. Hayallerin gerçek olmasını diliyorum. Yolun hep açık olsun, cebin hiç parasız kalmasın. Bak buraları bugün senin için süsledim. Öpüyorum seni.
Like happiness is the truth. Because I'm happy.